Moda Motfe'in sunduğu Ekran Gazetesi devam ediyor.
Efendim konuğumuzla beraberiz. Dedim ya dün Kızılay Haftası başladı. Tabii yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları vesilesiyle bir araya gelemedik yoğunluktan. Ama bugün haftayı konuşacağız. Türk Kızılay'ını konuşacağız. Zaman zaman bir araya geliyoruz ve hep diyoruz ki böyle her başımız sıkıştığımızda Kızılay'ımız aklımıza geliyor. E, tarihi de çok eskilere dayanan bir kuruluş aynı zamanda. E, detaylıca böyle çalışmalardan, oradaki durumdan, bu haftanın nasıl geçeceğinden bahsedeceğiz. Tahmin ettiğiniz gibi konuğumuz Türk Kızılayı Ordu Şube Başkanı Birnur Fatma Enginyurt. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Funda Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür. Yani iyi diyelim, iyi olalım. Ben çok severim. Ee, bugüne hamdolsun. Yani inşallah devamı da öyle geçer.
Çok şükür.
Hani bir yandan koronavirüs yoğunluğu, işte böyle haberler hep o odaklı. Ee, bu hafta da hareketli geçti. Mevlid Kandili devamında Cumhuriyet Bayramı. İnşallah güzel bir hafta sonu geçiririz güzel haberlerle.
İnşallah. İnşallah Funda Hanım.
Şimdi çok koşturmacalı geçirdiniz göreve başladıktan sonra pandeminin de başlamasıyla beraber tabii bayağı hareketli geçti. Hem ilçelerdeki çalışmalar. Onları da belki yani böyle zaman kaldıkça soracağım illaki ama biraz Türk Kızılay'ından bahsedelim. Biz evet az önce de dedim her başımız sıkıştığımızda Kızılay'ımıza koşuyoruz. İyi ki var ve yıllardır var. Çok eski kuruluşlarımızdan biri. Ama sizinle biraz daha detaylı konuşalım, tanıyalım. Neler dersiniz?
Evet, evet. Öncelikle program için, davetiniz için çok teşekkür ediyorum. E, Cumhuriyetimizin doksan yedinci yıl dönümü de kutlu olsun. E, Kızılay'a ismini veren Atatürk'ümüzü ve Cumhuriyet'in e, kurulmasına emeği geçen tüm kahramanlarımızı da saygıyla anıyoruz. Tabii yirmi dokuz Ekim'in bizim için önemi büyük.
Evet.
yirmi dokuz Ekim dört Kasım her yıl e, kutlanan Kızılay Haftamız. Biz bu haftayı aslında çok coşkulu geçiririz normalde.
Hı hı.
E, okullara gideriz, slayt gösterileri yaparız. Çocuklarımıza Kızılay'ı, Kızılaycılığı, iyilik, yardımseverlik, yardımlaşma, bu duyguları, bu değerleri öğretiriz. Küçük hediyeler hazırlarız, oyunlar oynarız, bahçeye çadırımızı kurarız. Ee, eğer onların arasında ihtiyaç sahibi varsa o ailelere de gitmişken yardımcı oluruz. Çok dolu, çok canlı geçer aslında haftamız. Ama maalesef tabii pandemiye takıldı. Çok sınırlı olacak.
Hı hı.
Ama genel merkezimiz bu coşku kaybolmasın diye bir çalışma başlattı. E B A T V üzerinden çocuklarımıza ulaşacak. Bizim bu yaptığımız tüm etkinlikleri E B A T V'den aktaracak. Slaytları, gösterileri, hepsini, etkinlikleri.
Biz tabii sınırlı birkaç okula gidebileceğiz.
Hı hı.
E, sosyal mesafe bildiğiniz gibi biraz sönük geçecek ama bu sene böyle olsun, sağlık olsun diyelim.
Evet, Covid gölgesinde daha güzel günler bizi bekliyor olsun. Bu arada E B A ile ilgili bir bilgi verelim.
İnşallah.
Geçen gün Sayın Bakan paylaşmıştı. Şimdi dünyadaki birçok ülke uzaktan eğitimi sürdürüyor. Bizde de belki sınırlı gruplarla devam edecek ama dünya üzerindeki bütün ülkelerde, yani uzaktan eğitim gerçekleştiren bütün ülkelerde en çok ziyaret edilen eğitim kanalı olmuş efendim. Bunu da paylaşmış olalım. Ee, İnşallah bir sorun, sıkıntı yaşanmadan devam eder ama hayatın her alanında. O yüzden kutlamalar da zaten böyle geçmesi bekleniyordu. Ee, şimdi Kızılay için neler söylersiniz?
Evet. Ee, ihtiyaç anında dayanışmanın, ızdırap anında şefkatin, farklılıklar karşısında hoşgörünün ve savaşın en kızgın anında merhametin ve tarafsızlığın simgesi.
Evet.
yüz elli iki yıl önce birkaç iyi insan toprağa bir iyilik tohumu dikiyorlar ve bu tohum bugün kökleri ülke dışına taşmış kocaman bir iyilik çınarına dönüşüyor. Milletimizin merhamet eli.
Evet.
Hiç ne devlet ne başka bir kurum tarafından desteklenmeyen, sadece değerli bağışçılarımızın bağışlarıyla ayakta duran çok köklü bir kuruluş. Ve ben de bu kuruluşun bir ferdi olmaktan gurur duyuyorum. Görevimi çok seviyorum, çok severek yapıyorum. Ee, bu arada herkesi de Kızılay gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Gelsinler birlikte iyilik serüvenine katılsınlar. Özellikle değerli bağışçılarımız bağışlarının nereye gittiğini görsünler. Hep birlikte insan ızdırabını dindirelim.
Ne güzel anlattınız. Birkaç iyi insanın bir araya gelip böyle bir e, toprağa bir tohum bırakmasıyla filizlenen bizim e, ulu çınarımız aslında Kızılay.
Evet.
Her zor günümüzde aklımıza gelir. Siz de e, bir sürede, yani bu göreve geldiğinizden beri onların yanındasınız Birnur Hanım.
Evet.
Bu koşturmacanız da devam ediyor. Şimdi birçok şeyde şahit olmuşsunuzdur bu süre zarfında.
Çok şükür.
Özellikle pandemide çok hep ilçelerdeydiniz.
Tabii ki güzellikler oldu, çok duygusal anlar yaşadık, üzüldük, ağladık. Gerçekten dolu dolu bir yılı dolu dolu geçirdik.
Ne güzel. Şimdi e, bu hafta biraz daha böyle se- seyreltilmiş çalışmalarla geçecek pek tabii ama Kızılay aslında biz hani diyoruz ki hani her gün hatırlayın.
Maalesef.
İşte bu her şeyle alakalı olabilir, işte bir bağışla alakalı olabilir. Kan bunun içinde, beraberinde belki bir ihtiyaç sahibi tanıdığınız vardır. E, ona ulaşmasını hani Kızılay yetkililerini isteyebilirsiniz.
Hı hı.
E, pandemiyi de biraz hatırlatalım mı?
Hatırlayalım. Ee, önce şu yürüttüğü Kızılay'ın biraz açalım Kızılay'ı.
Ha, evet, çalışmalarda.
Seyircilerimize bir nasıl faaliyetler yürütüyor biraz ondan bahsedelim.
Lütfen.
Ee, en önemli yürüttüğümüz faaliyet afet müdahale faaliyeti. Zaten Kızılay deyince afet ve kan ilk akla gelenler.
Hı hı.
Ee, bizim e, ülkemizde meydana gelen afetlerde afetzedelere yerleşim ve beslenme olanağı sağlıyoruz. Ve bu anlamda da dünyanın, bakın dünyanın diyorum, en iyi örgütlenmiş afet sistemlerinden birine sahibiz.
Güzel.
E, sekiz bölge afet depomuz var, yirmi beş yerel afet depomuz var. E, buralarda lojistik merkezlerimiz bulunuyor ve A F O M dediğimiz Afet Operasyon Merkezi üzerinden afetin ilk anından itibaren hemen, e, faaliyete geçiyoruz ve en geç bir buçuk saat içinde afet bölgesinde her şeyimizle, mobil mutfağımız, mobil ikram araçlarımız, mobil ekmek fırınımız, çadırlarımız kurulmak suretiyle hazır bekliyoruz.
Hem konaklama hem gıda ihtiyacı.
Hem konaklama hem gıda. Bunun yanında bir de biliyorsunuz depremin, afetin, e, vermiş olduğu bir ruhsal yıkım var.
Hı hı.
Bunu da bertaraf etmek için psikososyal ekibimiz var. Sosyologlar, psikologlar ve uzman ekipten oluşan bir ekibimizle, e, orada konuşlanıyoruz. Yine psikolojik hizmet veriyoruz. Yine çocuklarımız için oyun çadırları kuruyoruz. En azından o afetin yıkıcı etkisini bir şekilde üzerlerinden atmalarına yardımcı oluyoruz. Gönüllülerimizle oynayarak, etkinlik yaparak. Bu anlamda gerçekten en iyi sisteme sahibiz. Allah afet göstermesin inşallah.
Amin.
Tabii bu yerel afet demişken biliyorsunuz benim de bir projem vardı. Burada bir arsa tahsisiyle ilgili.
Hı hı.
Şu an bakanlık onu, oluru gelmek üzere. İnşallah bu sene bütçesine yetişirse bu sene, değilse seneye bizim de Ordu'da bir yerel afet depomuz olacak inşallah.
İnşallah. İnşallah hayırlısıyla. Bunu daha öncesinde konuşmuştuk. Bu güzel gelişme için de mutlu olduk efendim.
Evet.
Buyursunlar, devam edelim.
Evet, diğer bir hizmetimiz kan hizmetleri.
Evet.
Artık kan için söylenecek çok bir şey bulamıyorum. Artık bunu bir yaşam tarzı haline getirmemiz gerekiyor gerçekten.
Hı hı.
Biz Türk Kızılayı olarak iki bin beş yılından beri Türkiye'deki kan ihtiyacını temin etme ve kan karşılama görevini üstlendik tüm Türkiye'de. Bu işi Kızılay yapıyor. Güvenli kan temin programıyla. Bunun haricinde biliyorsunuz pandemiyle birlikte immün plazma, Sağlık Bakanlığı birlikte bir çalışma başlattık. Çünkü bu hastalığın bir aşısı henüz çıkmadı, prolaktif bir ilacı yok.
Evet.
İmmün plazma bağışı gerçekten pasif aşı niteliğinde. Yine bu faaliyetimizi yürütüyoruz. Aslında konuşulması gereken kök hücre.
Hı hı.
Çok fazla değinemiyoruz maalesef. Kök hücre de iki bin on üç yılında yine Sağlık Bakanlığı ile birlikte yaptığımız protokolle TÜRKÖK hayata geçirildi ve biz e, gönüllü kök hücre bağışçı adayları kazandırıyoruz. Türkiye'de yedi yüz bini aşkın gönüllü kök hücre bağışçı adayımız var şu anda ve iki binin üzerinde de kök hücre bağışını başarıyla gerçekleştirdik. Bunu şu açıdan önemli buluyorum. Şimdi kan siz bağışlamazsınız, bir başkası illaki bulunur.
Evet.
Ama kök hücrede biliyorsunuz kan hastalıklarından tedavi olan milyonlarca insan var. Bunların bir kısmı iyileşiyor, bir kısmı hiçbir tedaviye cevap alamıyor. Ve artık tek çareleri kök hücre. Yani artık ölümü bekliyorlar Funda Hanım.
Hı hı.
Onlara hayat veriyorsunuz. Sadece onlara değil, yakınlarına, ailesine de yaşama sevinci katıyorsunuz.
Evet.
Çünkü tek ihtiyaçları o. Ve yapılması gereken aslında o kadar basit ki biraz sanırım gözümüz korkutuluyor. Bunu biraz açalım. Yapılacak tek şey kök hücre bağışı adayı formu doldurup üç tüp kan vermek.
Sadece üç tüp.
Üç tüp kanla doku tiplemeniz bir havuzda toplanıyor. Hastaların doku tiplemesi birlikte sürekli bir eşleştirme yapılıyor. Ve uyum olduğunda da lütfen vazgeçmeyin.
Evet. Bir de şunu da söyleyelim şimdi, kök hücre neden bu kadar önemli? Ee, bağışladığımız kanlar kadar kolay uyumlu e, insanlar bulunamıyor efendim. Yani bekleyenler, bağış bekleyenler. O yüzden biraz daha sağduyuyla eğilmemiz gereken konulardan biri. Kriterleri daha farklı, uyum oranı daha düşük diye biliyorum.
Çok düşük, çok düşük.
Daha öncesinde programlarımızda e, konuştuk. Ama zannediyorum şimdi yapılmış çalışmalarla güzel bir hassasiyet var kan bağışında. Hani belki pandemide etkilendik, bunun öncesinde konuşmuştuk ama bir ara gerçekten bu konuyla alakalı ciddi bir bağış toplandığı da e, konuşulmuştu. Yani en azından bilincin artmasıyla beraber, yapılan çalışmalarla, tanıtma çalışmalarıyla beraber.
Hı hı.
Bu tabii sevindirici taraf.
Aynen öyle.
İnşallah devamı gelir diye.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Evet, faaliyet aslında çok fazla.
Çok fazla. Ben bölmeyeyim, buyurun.
<laughs> Yelpaze çok geniş. Yine uluslararası e, faaliyetler yürütüyoruz. E, biliyorsunuz iki bin on üç yılından beri Türkiye Kızılay ve Kızıl Haç Federasyonu'nda biz e, Türk, Türk Kızılay olarak yönetim kuruluna girdik.
Hı hı. Evet.
E, bizim genel başkanımız da Kızılay Kızıl Haç Federasyonu Başkan Yardımcılığı görevini üstlendi. E, bu bizim için gerçekten bir onur.
Hı hı.
on yedi ülkede delegasyonumuz var. E, orada görevli Kızılay personellerimiz var. Bu arada yeri gelmişken e, geçtiğimiz aylarda Suriye'de e, orada insani yardım faaliyeti yürüten bir Kızılay personelimiz maalesef şehit oldu.
Evet.
E, üstünde açık Kızılay amblemi olduğu halde aracımıza saldırı yapılıyor ve maalesef şehit oldu Mehmet Arif Kıdıman. İki personelimiz yaralanmıştı. Yaralılarımızın durumu iyi. Geçtiğimiz haftalarda da yine Yemen'de bir personelimiz kaçırıldı ve başına silahla ateş edildi. Ama öyle şans ki Funda Hanım, hani derler ya doktorlar, hani bir milim şuradan girse, üç milim şuradan çıksa bitecek.
Hı hı.
Öyle bir yerden girmiş ki mermi, hiçbir e, fonksiyon bozukluğu olmadı.
Allah korumuş.
Şu an hayatta gayet de sağlıklı, çok şükür.
Çok şükür.
İki gün önce de Azerbaycan Kızıl Haçı'nda görevli bir personel yine öldürüldü. E, bu insani yardım görevleri hedef haline geldi maalesef.
Hı hı.
Yani bu da durdurulsun isteniyor, ulaşamasın isteniyor ama bizler hedef değiliz.
Yardım ulaşamasın diye.
Ve bu saldırılar olsa da biz e, iyilik serüvenimize devam edeceğiz. Bunlar bizi yıldırmayacak.
Mutlaka öyle ama bir taraftan da işte e, yani böyle olaylarda bile e, ki oraya yardım götürmeye çalışan insanların e, böyle saldırılarla karşı karşıya kalması ayrıca üzüyor tabii insan. Bir kere daha hayatını kaybedenlere rahmet diliyoruz burada onların.
Maalesef. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Evet, yine yurt içinde ve yurt dışında yılda beş milyon kişiye sosyal hizmet. Bu bizim yerelde de yaptığımız gıda kolileri, hijyen kolileri, bununla ilgili çalışmalar yürütüyoruz ve beş milyon kişiye ulaşıyoruz yılda. Yine bize başvuru yapan vatandaşlarımıza tekerlekli sandalye ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Ee, sosyal hizmet tesislerimiz var Funda Hanım. Üç tane yurt içinde huzur evimiz var, aşevlerimiz var, sağlık merkezlerimiz, hastanelerimiz, kimsesizler evimiz. Bu anlamlarda da e, biz faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Hı hı.
Tabii ben de Ordu'da bir aşevi projem var. İnşallah bir arsa bulursam.
İnşallah.
Çünkü et yönünden bir sıkıntımız yok biliyorsunuz.
Hı hı.
Vekaletle kurban bağışı alıyoruz, adak kurbanı alıyoruz. E, e, diğer e, kuru baklagili de, kuru gıdayı da bağış yöntemiyle alıyoruz. Yani aşevinde hiçbir sıkıntı olmayacak. İnşallah tek sorunum bir yer sorununu çözersem Ordu'da da güzel bir aşevi, hatta hasta bakım evi en büyük ihtiyacımız aslında.
Hı hı.
Huzur evi e, Karadenizli insan için uygun değil. Çünkü Karadenizli'nin doğasına aykırı annesini babasını huzur evine vermek biraz ayıp karşılanır.
Evet.
O yüzden huzur evi değil ama hasta bakım evi çok ihtiyaç Ordu'da.
Hı hı.
Yine bunun için de girişimlerimiz var. Bunlar hep sürpriz inşallah ileriki günlerde.
İnşallah. Dediniz ya, çok kısa böleceğim. E mesela gıda yönünden bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bağışlarla alıyoruz. O yüzden aşevi sadece fiziki bir yapı gerek size, bina gerek.
Aynen, evet.
E, bu seneyi de şimdi pandeminin etkileri belki çok olumsuz ama bazı yönlere de faydası oldu aslında. Parlattığı yönler de oldu. E, vekalet yöntemiyle bağışların arttığını duyduk öncesinde.
Evet, bu sene bu sene beş yüze yakın bağış aldık.
Güzel geçmiştir inşallah. Çok güzel.
Çok güzel aldık gerçekten. Hani pandeminin etkisi de vardı dediğiniz gibi.
Hı hı.
Ee, biraz da güven geldi sanırım Kızılay'a. Ne dersiniz?
Mutlaka illaki yapılan çalışmalar daha çok duyurulmasının büyük bir etkisi olmuştur. Bu hep böyledir. Her şeyin başı iletişim. İnsana doğru anlatırsanız gerçekten çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Boşuna dememişler insanlar konuşa konuşa diye, benim çok sevdiğim bir sözdür gerçekten.
Evet, evet. Ne mutlu gönüllere dokunabildiysek, eğer böyle bir izlenim bırakabildiysek ne mutlu bize.
Evet. İnşallah daha güzel çalışmalarla da devamında gelecek zaten birçok proje var.
İnşallah, inşallah Funda Hanım.
Buyursunlar efendim, devam edelim.
Evet, ee, yine e, ilk yardım eğitimlerimiz var, eğitim hizmetleri.
Hı hı.
E, bu mesela yeni bir annesiniz diyelim, bebeğinizin boğazına bir madde kaçtı. O anki, ya o ilk müdahaleyi öğretici ilk yardım eğitimleri veriyoruz, sertifika veriyoruz, afet eğitimleri veriyoruz yine halkımıza, çocuk, genç ve yetişkin gruplarımıza.
Evet. Hı hı.
Ee, yine gençlik hizmetlerimiz var. Biliyorsunuz bizim şubelerimizin bünyesinde oluşan genç Kızılaylarımız var. Bir de üniversitede üniversite topluluklarımız var. Şu an bizim Ordu'da üç yüzden fazla gönüllü üyemiz oldu.
E, Genç Kızılay'ımız, e, ya bu Genç Kızılay vasıtasıyla gönüllü topluyoruz biz aslında.
Hı hı.
Ve bu gerçekten ben birkaç kişiyi davet ediyorum bazen. Hadi yakın arkadaşlarım, hadi gelin bugün işte şu köye gidiyoruz. Geliyorlar, ilk bir çekiniyorlar. İki gün sonra mesaj atıyorlar. Yarın bir program var mı?
Hı.
Bir daha olacak mı?
Biz yine gelelim.
Gene gelelim. Hoşuna gidiyor insanlar çünkü gönüle dokunmak, orada o parıldayan bir çift göz görüyorsunuz ya, gerçekten bütün yorgunluğunuz gidiyor ve inanılmaz bir şeyle uyuyorsunuz o gün.
Evet.
Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Bize katılın, gönüllü ordumuza katılın hep birlikte. Ee, gençlik faaliyetlerinin içinde bir de gençlik kampları var ki bu da sürprizim olsun.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da bir çalışmamız var. Güzel bir yaylada bir gençlik kampımız olacak inşallah.
İnşallah.
Hep sürprizler.
Ama çok güzel böyle birçok çalışmanın da hedefte bulunması. Biz Birnur Hanım'la bir kere böyle daha öncesi ya pandemi sürecinde yaptığımız programlarda gerçekten çok koşturmuştunuz ama ve her yerde ekibin yanında oldunuz. Siz birçok ülkede, uzak yerlerde. Dedim ki zorlanmıyor musunuz? Bir de pandemi var yani. Demiştik ki hiç unutmuyorum onu böyle <clears throat> belki daha öncesi söylemişimdir. Ee, biri yapacak bunu. Bir şekilde birilerine ulaşmak için birileri buralarda olacaklar. O yüzden biz gönüllüyüz, keyif alıyoruz. Ee, muazzam bir fedakarlık. Gönüllülük esasıyla çalışan e, bu insanların başındaki isim de sizsiniz. Tebrik ediyorum gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Allah güç, kuvvet, devamlılığını nasip etsin inşallah.
Amin. Amin inşallah. Ee, yine faaliyetlerimizden mesela öz kaynakları güçlü olan şubelerimiz başarılı ihtiyaç sahibi çocuklarımıza karşılıksız burs veriyor.
Çok güzel.
Ee, yine hiç seyahat etmemiş, hiç deniz görmemiş, farklı bir ile gitmemiş başarılı çocuklarımızı topluyoruz. Onları gezdiriyoruz, farklı illere götürüyoruz. Biz de inşallah bunu yapacağız şu pandemiden kurtulursak.
Ne güzel. Aslında biz birçok kesime de değinmiş oluyorsunuz böyle. Aslında sadece mesela işte afet anında işte böyle kan ihtiyacı olana değil, aslında her türlü ihtiyaca e, temasta bulunmuş olacaksınız böylece.
Aynen öyle. Değil. Evet, aynen öyle. Ee, yine e, bunları tabii biliyorsunuz başta da söyledim. Ne devletten ne başka bir kurumdan e, Kızılay'ımız yardım almıyor. Sadece değerli bağışçılarımızın eliyle bütün bu faaliyetleri değerli bağışçılarımız yapıyor aslında.
Hı hı.
Bu, bu zamana kadar saydığım.
Siz aracı oluyorsunuz.
Biz aracı oluyoruz. Bunun haricinde tabii gelir gelmesi için Türk Kızılay'ın da fabrikaları var.
Hı hı.
Mineralli su fabrikamız var biliyorsunuz Afyon'da ve Erzincan'da. Ki bu içerken hem size iyilik sağlıyor ki dünyanın en iyi, en çok mineralli suyu seçildi, ödüllendirildi. Hem de siz bir şişe suyla, mineralli su ile ihtiyaç sahibine ulaşmış oluyorsunuz aslında.
Katkı sağlamış oluyorsunuz aslında.
Aynen öyle.
Evet.
E, yine çadır fabrikamız var. E, o da ısıya, e, suya dayanıklı, gerçekten çok sağlam çadırlar üretiyoruz.
Barınma ihtiyacını gidermek için.
Hı hı.
Tabii buralardan da elde ettiğimiz gelirleri tamamen ihtiyaç sahipleri için kullanıyoruz.
Ne güzel. İki taraflı aslında. Kazan kazan çalışmasıyla çok güzel olmuş.
Evet, evet.
Şimdi e, son üç dört dakikamız e, Birnur Hanım. Daha konuşacağımız çok şey var ama ilave edecekleriniz varsa onlardan konuşalım. Bir taraftan sizin ilçe yapılanmalarınız e, sürüyor. Bu konuda da e, göreve başlar başlamaz çalışmalar yürüttünüz. Ben onlara da değinelim istiyorum.
Hı hı.
E, çok üzülerek bugün de bir haber okudum kan bağışıyla alakalı. Çok iyi seviyelerde değiliz maalesef. Pandeminin mutlaka etkisi var ama kaynağı sadece insan olan ve ihtiyaç sahibi de insan olan hayati sıvı bu kadar ne kadar önemli olduğunu bir kere daha hatırlatalım da istiyorum bitirmeden.
Aynen, aynen öyle. Bir fabrikası yok. Tek kaynağı insan ve bir ünite kanla siz üç kişiye can oluyorsunuz.
Evet.
Gerçekten bunun ö-, öncelikle manevi hazzı çok önemli.
Evet.
Ee, ilçe yapılanmasına bahsetmişken gerçekten pandemi döneminde çok zorlanmıştık.
Hı hı.
Yani Karadeniz gibi bir yerde yaşıyoruz ve ulaşım çok zor oluyor.
Hı hı.
Ve biz artık gıda kolisi yerine gıda çeklerine döndük. Çünkü taşıması daha kolay oluyordu ve insanlar da hani gıda kolisinin içinde belki istemediği bir ürün olacak. Gidip kendisi ihtiyacını alacak.
Hı hı.
Belki bebek bezine ihtiyacı var. Belki çok daha farklı bir şeye, sebze meyve ihtiyacı var. Kart olayına döndük artık. Daha da güzel oldu.
Hı hı.
Şimdi ilçe yapılanması benim için çok önemliydi bu yüzden.
Evet.
Her ilçede bir temsilciliğimin olması benim işimi kolaylaştıracaktı ve yıl boyunca oradaki ilçeye ihtiyaç sahibi vatandaşların ihtiyaçları görülecekti. Sadece pandemide değil.
Hı hı.
E, altı tane ilçemiz artık e, temsilciliklerimiz oluşturuldu.
Ne güzel.
E, geri kaldı sekiz. İnşallah onları da kuracağız. Tabii seçerken biraz sık eliyorum. Çünkü herkes Kızılaycı olamaz Funda Hanım. Bir kere çok merhametli olacaksınız. Gönüllü olacaksınız. Tüm vaktinizi, tüm enerjinizi hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir maddi karşılık almadan ortaya koyacaksınız. E, insan sevgisi olacak içinizde, Allah sevgisi, Allah korkusu olacak. Bu değerler çok önemli.
Evet, çok güzel anlattınız. Gerçekten öyle. Ee, tabii bu ilçelerdeki yani yap-, gerçekleşen bu çalışmayla beraber, o temsilcilerle beraber hem ihtiyaç sahibine daha hızlı ulaşacaksınız hem de onlar size daha hızlı ulaşmış olacaklar.
Tabii ki.
Ee, güzel bir imkan tabii. Kan bağışını da toparlayalım. Birlikte veda edelim.
Evet, e, yine tabii ki e, eksiklik devam ediyor diyebilirim.
Hı hı.
E, aslında bunu dediğim gibi sürekli hale getirmek gerekiyor. Yani bir yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor. E, şu ilk bağış çok önemli. E, insanlar hep ilk bağıştan çekiniyor. Evet, biraz iğnemiz kalın olabilir, biraz canları acıyor ama sonuçta o yaşayacakları manevi hazzı düşünerek bir on dakika bence e, buna şey yapabilirler, karşı koyabilirler diye düşünüyorum. Gerçekten bir fabrikası yok.
Evet.
Tek kaynağı insan ve ilaç.
Evet.
Bunu da buradan bir kere daha inşallah birkaç kişiye ulaşırsak ne mutlu bize. Böyle her fırsatta söylüyoruz ama ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatmış olalım.
Aynen öyle.
Birnur Hanım, daha konuşacağımız aslında çok şey vardı. Çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyelim. Bu hafta boyunca tabii birçok haberde sizi göreceğiz ama senenin her günü ve her haftası unutmayalım diye ben dileyerek, temenni ederek kolaylıklar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de davetiniz için. Sizin şahsınıza, tüm ekibinize, Altaş Televizyonu'na teşekkür ediyorum. Kızılay haftamız kutlu olsun.
Tekrar kutlu olsun efendim. Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Birnur Hanım bizimle beraber oldu. Türk Kızılay Ordu Şubesi Başkanı Birnur Fatma Enginyurt'u ağırladık. Bugünlük bizden bu kadar. Aynı zamanda haftayı da kapatıyoruz. Bu hafta sonu biraz yağışlı geçecek ama çok güzel haberler getirsin. Böyle enerjinizi depoladığınız, dinlendiğiniz, e, sosyal mesafeye dikkat ettiğiniz bir hafta sonu olsun inşallah. Pazartesi yeni haftada güzel haberlerle biz de karşınızda olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.
Modo Motley Ekran Gazetesi'ni sundu.